İkinci kriz patlak verdi. Eve almadı. Güzel oyuncular Hande Erçel ve Demet Özdemir arasında ikinci kriz patlak verdi. Sevgilisi Kerem Bürsin'in Demet Özdemir'le bir projede başrolü paylaşacağını gazetelerden öğrenen Erçel, aşkını eve almadı. Takvimden Aydın Hamza'nın haberine göre, Hande Erçel ve Demet Özdemir arasında ikinci kriz patlak verdi. Aynı menajerlik şirketiyle çalışan ikiliden Demet Özdemir'in bütün işlerin önce Hande Erçel'e gitmesinden dolayı kıskançlık yaşadığı iddia edilmişti. Hatta Özdemir'in Hande Erçel'i sosyal medyadan takipten çıkması, kıskanıyor iddialarını güçlendirmişti. Önceki gün ise yeni bir iddia gündeme geldi. Konuşulanlara göre Demet Özdemir ve Kerem Bursin, dijital platformda yayınlanacak bir dizide başrolü paylaşacaktı. Sevgilisinin Özdemir'le aynı projede olacağını gazetelerden öğrenen Hande Erçel'in sinirlendiği ortaya çıktı. Güzel oyuncunun, evine gelen sevgilisi Kerem Bürsin'i, benim niye haberim yok? Bunu gazetelerden mi öğrenecektim, diyerek kapıdan geri çevirdiği de öğrenildi. Benim de haberim yoktu. Yeni öğrendim, cevabı veren Bürsin'in şimdilerde Hande Erçel'in gönlünü almak için uğraşıyormuş. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.